Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşlarımla beraber Bedwars oynuyoruz. Yanında Emirhan'la Enes var. Ay Enes nereden çıktı? Enes hayalesini göndermiş. Emirhan var. Ahmet'le Emirhan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi ben ortadan nöbet tutacağım.
Harika, şu an F P S'im altmış. Oğlum Emirhan'da ping var bu arada galiba. Ay. Bir operation çekeyim.
Sen çek o zaman, ben ortaya topluyorum hadi. Oo, ortada demo üç tane çıkıyor malzeme. Çok iyi. Ama
Vay be.
gel ya.
Gel gel gel. Gel gel.
Tamam.
Gel gel gel. Ananı avradını. Ne oldu ya?
A- Ama bekle, invis jump alırsın. Malzeme getiriyorum.
Eyvallah oy. Arkadaşlar inşallah yankı yapmadır vallahi, kusura bakmayın şimdiden. Ee, ne alacaktım ben? Invis jump. Bir tane balta alsam yeterli. Balta, blok.
Kanka maviyi kır zaten, diğer takımlar bir kişi. Hatta ben yeşile bizim Diamond'dan gideyim şuradan bir.
İyi iyi. Ee, şimdi, şimdi, şimdi. İlk, en son görünmezleşeyim ki görünmezlik süresi otuz saniye.
Aynen aynen.
Tutma beni Emirhan. Aman.
Ben gelmiyorum kanka, beni sana vurmasınlar.
Aman.
Lan bize adam gelmiş. Diamond'dan gelmiş. A F K'ydım ben, görmedim.
Aman.
Görüşürüz.
Helal Ahmet Reis adamsın.
Ananı ya.
Oo.
Ya. Helal abi, adam gibi adam. Helal abi. Şimdi kim kaldı?
Kanka bitirin de adamlar bak Diamond'dan bize geldiler ha.
Sarı değil.
Daha demin A F K'ydım, öldürdü beni.
Aynen.
Vay şerefsizler.
Evet.
Ben mavi ortadan gitmeyi deneyeceğim.
Aa, mavi yeşile gidiyor. Maviye bak, yeşile gidiyor. Ben de yeşile gidiyorum.
Tamam, çok iyi. Yeşil kırılacak büyük ihtimal.
Aa mavi malı elmasa geldi.
Yeşil.
Kırdım ya.
Ah, maviyi gördüm.
Ha helal emo helal.
Hop bakalım git, mavi gitti. Allah'ın salağı ortaya gelmiş.
Blok attım oraya.
Sen kimsin? Ay sen kimsin ne? Sen kimsin ya? Hop şunları alalım. Oy ne alsak ki? Zaten şunu alalım şimdi.
Emo blok al. Al al gir fırına. Bir şey alırsın.
Yok hiçbir şey olmayacak.
Blok attım ben sana.
Mavi gitti.
Bir tane daha yani bomba. Hayır gap alacağım. Gapple. Hop.
Mavi gitti, yeşil kaldı, sarı. Sarı gelmiş mi ortaya? Yok gelmemiş.
Sarı kanka elmasına gelmiş. Ben şuradan yol yapıyorum onlara yandan.
Ben ortaya gidiyorum. Bir de
Çekimler bize aitti. Hiçbir şüpheniz olmasın. Memo uçları onlar.
Gelmişsin.
Arkandan geliyorum.
Ama yok bitti zaten yok.
Bloğun yoksa atabilirim.
Aga be.
Oha adam üç vuruşta öldürdü beni.
Lan lan son kill çal, son kill çal. Son kill çal.
Ha Diamond'lara gitti ya adam şart saçmış, koruma açmış.
Gir gir Ahmet Enes gir.
Hemen sen önden gir.
Gireyim. Gel.
Onun avradına.
Adamda sharpness var normal. Ahmet Enes gel gel kaçma gel.
Yeşilde mi var?
Vur vur vur.
Sarıda da var ha.
Adamsın sen.
Za çaldım. Yeşil yeşil yanına yanına gel, yanına gidelim, yanına gidelim.
Gel ortadan
Buradan yan, yandan yol var.
Oradan gidelim tamam. Burası daha mantıklı.
Yeşil nerede? Dur ben trap alıyorum. Oha ortada bir yerde dört tane çıkmış herhalde.
Lan ana.
Aa yeşil bize gidiyor.
Valla. O zaman yandan
Kıramaz ki obsidiyeniz. Bizim base'de şu anda. Aynen kanka.
Hayda.
atlasak mı?
Hello dude.
Bitti, kestin mi?
Kesiyorum. Kestim.
Helal. Hadi seri çek bir tane daha.
Ahmet al ben sana blok attım git ortaya. Ben bizde.
Tamam. Adam. Oo, şunları koyduk.
Endstone.
Emo al. Şey yap.
Abi Sultanbeyli'den elli
Allah.
Şu mikrofonu biraz sağa çekeyim. Mikrofon çok. Aa, kırmızı gelmiş ortaya.
Aa kırmızılar geldi. Kırmızıları kaçırma. Topladı o aşağıdaki.
Ananı avradı. Keşke mal gibi atlamasaydım aşağı.
Etmedik ki.
Gelin çabuk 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 çabuk. Hele ben malzememi aldım.
Aga hallet.
Beyler ortayı toplayalım.
Yapıyorlar mı? Obsidian yapmadılar beyler, bunlar team değiller. Bunlar şey. Bir, bir arkadaş değiller.
Set mi oldu o?
Evet set oldu. Bakayım.
O çok iyi.
Set olmuş galiba, bilmiyorum. Şeyde elmaslar nasıl gözüküyor.
Ahmet.
Helal adamsın. Bana ne?
Yardım. Helalsin Ahmet.
Helal abi.
Şuradan şey geldi. Diğer takım geldi. Sarı geldi gitti.
Kanka. Tamam. Bende bir
Ya ben midi topluyorum.
Gidek mi?
tane zümrüt var. Bende bir tane zümrüt
Midi topluyorum.
Yine geldi kırmızı.
var. Topla hemen.
Ana orada nasıl vuruyorsun?
Vur ona.
Alırsın abi.
Tamam adamsın sen.
Helalsin be.
Benim canım çok az ben.
Ama base'e koş hemen. Fırına girelim beraber
Ananı avradını ya, ne yapıyorsun?
Sarı geliyor, sarı geliyor Ahmet Reis, dikkat et.
set oluruz. Tamam ben geliyorum o zaman.
Tamam tamam bekleyeyim seni.
Gel. Adamsın sen.
Oy set oldum ben hadi.
Set ol, set ol. Olmuşsun. Beyler, daha demin altı tane emerald vardı. Kırmızılara kaptırmamak için aşağı attım. Mecbur.
Adamsın.
Ha.
Sıkıntı yok.
Tam da bomba atıyordum yollarına.
Hop, tamam.
Hadi. Keşke kırmızıları öldürmeseydim. Ahmet Reis gidiyordu kırmızılara.
Valla. Aga bir şey diyeyim mi?
Ha, iki tane kırmızı öldü.
Alev topuluk işleri var be. Fazla zorlayamazlar bence bizi. Öyle düşünüyorum ama. Oo çok iyi. Aga bunların İngiliz jump'lık işi var. Ben gidip bitireceğim şimdi.
Ah be. Birisini kestim, birisi, birisi aşağı attı beni. Öldürdü beni, aşağı attı bana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hop.
At.
Bir de var ya sanki almamış gibi bekliyor. Aynen be.
Ha.
Sağ ol.
<laughs>
Çakal sanki böyle hiç almamış gibi bekliyor kapısında.
Bak kanka bir sürü malzeme vardı.
Dayanamadın mı?
Dayanamadım yavrum, dayanamadım.
<laughs> Yaranamadım yavrum, yaranamadım.
Ama İngiliz jump'ım var. Bak adamlara gitmeyin, ben direkt gidip bitireyim.
Aa adamlar.
Allah.
Aman avradını. Açıldı mı? Açıldı kesin de. Kırdınız mı? Ahmet ne yapıyorsunuz? Tamam. Helal.
Aga bir an G G yerine küfür yazacaktım. Mutem var zannediyordum, mutem geçmiş.
Sabah muteye değildi.
<laughs> altı saatlik.
Yine mi yine mi ortaya?
altı saatlik muteye dedim. Yo yo G G yazdım şimdi. Başka bir şey yazacaktım.
<laughs>
Ahmet Reis arkanda.
Koca Ahmet ya.
Oğlum ben laga mı girdim? Ha adam A F K kaldı.
Vur. Adamsın sen. Vur onu.
Ah be, arkasında blok
Gitti
Diğeri burada.
vardı.
o.
Aha düşmüş düşmüş.
Aşağı atacağım ben onu. Gel. Burada.
Sen öldür öldür onları da.
Allah ölüyor.
Öldür öldür.
Yapmaz.
Oğlum bana salma. Yani sal aslında da.
Yok yani.
<laughs> Sen hepsini salman gerekiyor. Mavi kalmış be.
Kanka İngiliz jump alacaksan ortada da bayağı çıkmış bu arada.
Bekle kanka. Benim orta, sen ortada ortaya al. İstersen set metal kendine. Ben direkt şuradan bu malları yol yapayım.
Tişört var. Sıkıntı yok, bizde etiketler orijins.
Abi elli tişört kaç para?
Ama Invisibility aldım.
Ben ortadan yol yaptım bu arada.
Biri geliyor Ahmet, onu alsın. Ahmet Enes sen T N T mi bıraktın buraya?
Evet.
Adamsın.
Yani alabilirim isterseniz, verirsen. Verirsen alırım.
T N T koydum ölmeyeyim. Ah açıldı bekle. Ah be yapamadım ha.
Emirhan Zümrüt'e ne yaptın?
Set oldum.
Helal.
Aga birinin çok az canı vardı. Kim girdiyse.
Ah. Öldürdü beni.
Base'ine bak. Maviye giderken sarının base'ine uğrayacaksın ya, oradan alırsın direkt.
Al Emre. İki tane attı. Diyeceğim de neyse. Koydum. Al.
Emo sen invis jump almamış mıydın aga? Nasıl kıramadın?
Öldüm kanka ya. Hatta o zaman Ahmet'in T N T'si, Ahmet'in T N T'sini de dızladıydım.
Hain Emre.
Mavi gelmiş Ahmet Enes yolda bizim.
Aga öldürmeyin ha, sakın öldürmeyin. Base'de bir kişi var. Bunu öldürebilirsem.
Aga oğlum adamı öldürdüm düştüm lan. Abi biri daha ortada, ellemiyorum.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Hay ya. Blok almayı unutmuşum. Neyse sıçramış, sıçramışım.
Lan bana vurdu. İmizim vardı lan.
Oğlum adam damage almıyor, gözünü seveyim ya. Kanka yoldayız, adama iki tane combo attım. Neyse.
Hadi. Ah be. Of yayı var yayı var.
Aga ya.
Böyle bir şey deniyorum.
Gittim mal gibi tahta aldım. Neyse beni kaptım bari. Bebek için. Allah.
Alsınız. Ben de öldüm Ahmet bekle.
<laughs> Ama sen envanterin karışık nasıl oynuyorsun la?
Adam ortada.
Karışık oynamıyorum ki.
Hayır.
Ya ortada.
E, video...
Benim oğlum ortada.
Aa, Ahmet Enes'miş. Dün videonu izledim. dörtte bloğun var.
Adam base'inde gelin bitirelim direkt.
Ee, dokuzda Jam Alabama mı ne öyle bir şeyler var.
Kanka o.
Ana aşağı atladım.
Aga be sağ ol.
Ha, o sonlara doğru karışıyor da. Helal. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.